Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Öncelikle yasa uyarı gösterelim ve hemen videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki SPK 3 halka arza birden onay vermişti ve biz de bu 3 halka arzı ilk defa üçünü aynı anda tek bir videoda anlatalım dedik. Neden böyle düşündük? Çünkü son zamanlarda halka arzlara inanılmaz bir ilgi var. Yorumlarınızı okuyorum tabii ki. Yorumlarınızı okuyorum ve orada da görüyorum. Halka arzların artık para kazandırmadığını, 20-30 tane hesaptan insanlar katıldığı için 300 lira 5 lira gibi komik paralar kazandığınızı yazmışsınız. Bu da tabii ki hepimizin motivasyonunu düşürdü haliyle. Ben de en iyisi üçünü sizle uğraştırmayayım. Kendimi de üçünü tek bir videoda koyayım ve hepiniz bu videoda detayları öğrenin istedim. O yüzden 3 halka arzı da bugün size anlatacağım. Ayrıntılarıyla, detaylarıyla, eksileriyle, artılarıyla bu halka arzları göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten de halka arzlar pek çok tadı kaybetti ve izlenmelere de yansıyor zaten bu durum. Merak etmeyin, yeni hisse videolarımız ve analizlerimiz de gelecektir. Özellikle bu alana daha fazla yoğunluk göstermek istiyorum. Bu kadar kişinin tabi borsaya gelmesi güzel ama halka arzlara bu kadar talepten sonra çok az lot düşmesi ve kazançların diplere vurması iyi olmadı. Ama en azından bu videoları izleyerek hangi arzlara ekleme yapılabilir, hangi arzlar uzun vade tutulabilir, hangi arzlar tutulmaz düşünülebilir. Bunları biraz kestirmiş olursunuz diye biliyorsunuz ki bu halka arz videolarını ilk ben çektim. İlk ben başlatmıştım bu sistemi. Ve devam ediyorum. Adeta bir gelenek haline geldi. Bırakmayı düşünmüyorum elbette. Çekmeye devam edeceğim halka arzları ama biraz daha hisselere ağırlık vermeye çalışacağım bundan sonra. Talep toplama bilgilerine gelelim. Dağıtım şekli sabit fiyat, eşit dağıtım arkadaşlar. DOFER yapıyı anlatıyoruz. DOFER yapı. Talep tarihi 10-11 Ekim 2023. Ödeme şekli nakit veya T2. Halka arz fiyatı 17 lira 11 kuruş. Dağıtılacak miktar ise 17 milyon lot. Fiyat istikrarı brüt arz gelirinin %20'siyle fiyat istikrarı yapılacak. Arz büyüklüğü ise sadece 290 milyon 890 870 bin. Yani son derece küçük, minnacık, sert hareketlere gebe bir halka arz, gebe bir tahta. Katılıma uygunluğu, evet arkadaşlar, bu 3 halka arzın 3'ü de katılıma uygun. İşlem kodu ise DOFER. Tahsisat oranları tamamı yurt içi bireysel. Peki ne kadar düşer? 1 milyon kişiye 17 lot, 1200'e 13 lot, 1400'e 12 lot, 1600'e 10 lot, 2000'e 8 lot, 2400'e 7 lot, 2800'e 6 lot. Yani maalesef genelde 2 milyon üstünde yatırımcı katılıyor. Garanti olsun diyorsanız 10 lot başvurmanız yeterli. 10 lot zaten para etmiyor ki. Yani 171 TL altı üstü hiçbir şey değil. Bugün bir kebap yesen, yanında bir tatlı yesen zaten bu para tutar.
10 lot talep girmemiz yeterli. Hangi banka ve kurumlar var? Tamam arkadaşlar. Bütün işlem yapmaya yetkili aracı kurumlar ve bankalardan başvurabilirsiniz. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz? %45 makine alımı ve fabrika inşaatı, yani yeni yatırımlarda bulunacak aslında kazandığı paralarla. %20 borç ödeme, %35 ise işletme sermayesi. Hukuksal sorunlar, önemli bir hukuksal sorunu yok. Kıdem, kredi teminat, ipotek, çeşitli kredi sözleşme ve teminata epey borçları var. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket 1985 yılında kurulmuş. Şirket demir çelik, mamul imalat, demir çeliği mamulünü, imalatı, ithalatı ve ihracatını yapıyor. Şirketin avantajları çok geniş ve yenilikçi ürünler ve güçlü ihracatçı olması, yeni yatırım ve artacak kapasite, yeni ürünleri ve çeşitlilikleri. Şirketin dezavantajları artan finansman ihtiyacı, tabii kredi faizleri nerelere geldi. Ham madde fiyatlarının uçuşu, tabii demir çelik sonuçta ham maddeye ihtiyaç duyuyorsun. Döviz fiyatları tabii ki etkiliyor doğrudan. Düşen alım gücü, talepteki yavaşlama elbette. Aşırı rekabet, bu alanda pek çok şirketin olması. Artan maliyetler tabii ki karları düşürüyor ki aslında hasılatı artan bir firma fakat kar marjları ve karları inanılmaz düşük maalesef. Demir çelik sektöründe biraz böyle. Temettü politikası yok. Varlıklara baktığımızda 2022 ile 30 Haziran 2023 karşılaştıracağız. Nakit 97 milyona 112 milyon çıkmış. Finansal yatırımlar 55 milyon olmuş. Diğer alacaklar 50 milyona 70 milyon çıkmış. 264 milyon olmuş stokları epey artmış. Burada dönem varlıkları toplam 384 milyondan 616 milyona gelmiş 31 Aralık'tan bu yana. Gayet güzel. İki katına neredeyse arttırmış. Duran varlıklara baktığımızda 261 milyondan 282 milyon gelmiş. Çok da bir değişim olmamış. 899 milyon 413 bin toplam varlığı var. Kaynaklar yani kısa vadeli borçlar, kısa vadeli uzun yükümlülükleri 74 milyona 143 milyona çıkmış. Ticari borçları azaltmış. 155 milyona 60 milyona indirmiş. Fakat dönem karı vergi yükümlülüğü epey yüksek bir vergi yükümlülüğü var. 75 milyondan 245 milyona çıkmış. Toplam 275 milyondan 525 milyona gelmiş kısa vadeli borçları. İşletme sermayesi pozitif iki çeyrekte de. Uzun vadeli yükümlülükleri ise 50 milyondan 100 milyona çıkarmış. Bu da uzun vadeli borçlanmalar ve vergi yükümlülüğü. Yani epey vergiyle sıkıntısı var sanırım bu şirketin. 625 milyon borcu, 899 milyon varlığı var. Öz kaynaklara baktığımızda ödenmiş sermayesi 41 milyon 750 bin. Küçük bir sermayesi var aslında. Öz kaynakları da 270 milyon olmuş. Geçmiş yıl karları 28 milyon, net dönem karı da birazdan bakacağız. 270 milyon, yani 41 milyona 270 milyon bence güzel. Yani neredeyse defter değeri 7 TL ve hisse de zaten 17 TL'den satılıyor. Fena değil. Kar ve zarar kısmı bakın 715 milyon hasılat elde etmiş. Geçen seneye göre 2 kat arttırmış hasılatını. 365 milyona 715 milyon olmuş. Brüt kar 27 milyona 51 milyona fırlamış. Yine 2 katından fazla artmış. Esas faaliyetlerden diğer gelirler var, giderler var. Toplam esas faaliyet karı 46 milyona düşmüş. Genel yönetim giderleri yüksekmiş biraz.
Finansman öncesi faaliyet var. Dönem karı da baktığımız zaman 45 milyon. Geçen sene 32 milyonmuş. Kar erimiş. Yani kar marjları gerçekten erimiş. Bunu görüyoruz. Pay başına 1 lira kazanç. Aslında pay başına kazançlarını da arttırmış. Fakat borçları yüksek olduğu için biraz karların eridiğini görüyoruz. Yani 715 milyon hasılatın sadece 45 milyonu kar. Yani hasılatın onda biri bile değil. Yani %8 civarı net kar marjı. Net kar marjı son derece düşük diyebiliriz. Fiyat tespit raporuna baktığımız zaman halka arz öncesi 952 milyon öz kaynak değeri bulmuşlar. %25 iskonto vermişler. 17 lira 11 kuruştan. 14 milyon sermaye arttırılıyor. Ortak satışı 3 milyon, toplam 51 milyon tutarlı bir ortak satışı var. Halka arz edecek 17 milyon 290 milyon tahta zaten %30 halka açıklık oranı olacak. %25 ile verilecek. Bunu burada bitirelim ve hemen ikinci halka arzımıza geçelim arkadaşlar. İkinci halka. Ha, bu arada şu detaylardan bahsedelim. Bir yeni yapılması fabrika ilave hasır için işletme sermayesi ihtiyaç olmaktadır. Ham madde ve stok yapacağız. Bu yüzden %35'ini ham madde ve stokta kullanacağız demiş. Yine burada Ankara Başkent Karabük Organize Sanayi Makine Teçhizat kapasitesi artırılacak. Yeni ürünler için kalıp makine. Bak yeni ürünler çok güzel. Otomasyon cihazları ile şirket kapasitesi artırılacak. 23 yılında verecek siparişler üzerine 24 yılında gerçekleşecek teslimatlarla çelik hasır imalatı ilave çeşitli yerli yabancı menşeli ek makine yatırımları yapılacak. 2A tek vardiyalı 9750 ton yıllık çelik hasır üretim kapasitesi vardı. Böyle söz konusu yatırım tek vardiyada asgari %10-12'de kapasite artacak. Çelik hasır hattı ve ilave makine yeni yatırımla depolama alanı için ilave durumda yeni fabrika yanına ilave fabrika inşaat edilecek. Aynı zamanda Karabük'te 1.9 megawatt güneş enerjisi santrali yapılacakmış öz tüketim için. Hemen geçelim BORLEASE Otomotiv'e. BORLEASE Otomotiv'de bireysel eşit dağıtım 11, 12, 13 Ekim 2023'te ödeme şekli nakit 25 lira 29 kuruştan satılıyor. 51 milyon 700 bin lot verilecek. 30 gün fiyat istikrarı var. 1 milyar 307 milyonluk bir tahta büyüklüğü var. Katılıma uygun işlem kodu BORLS. Tahsilat oranları %85 yurt içi bireysel, yani küçük yatırımcı ben 44 milyon 700 bin olarak aldım. %15'te yurt içi kurumsal 7 milyon. 44 milyon 700 bin dağıtılırsa 1,5 milyon kişiye 29 lot düşer. 2 milyon kişiye 22 lot düşer. 2,5 milyona 17, 3 milyona 14, 3,5 milyona 12, 4 milyona 11 lot düşer. Buna da yine bence 22 lot girelim. 22 lot girelim. 556 TL yeterli. Hangi banka ve kurumlar var? Hepsi arkadaşlar. Neden halka arz? %70 yeni taşıt yatırımları yapacak. Yeni taşıtlar alacak. %30 işletme sermayesi alacak arkadaşlar. Hukuksal sorunlar, yüzlerce icra davası ve anlaşmazlık var, bu kötü. Kredi, çeşitli ipotek ve teminatlar var. Gırtlağa kadar borçlu şirket. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da 2013'te kurulmuş. Araç alım, satım, kiralama ve araç filo işleri yapıyor. Şirketin avantajları artan talep, yeni araç kapasitesi, kurumsal müşterilerin olması ve uzun sözleşmeleri. Şirketin dezavantajları dövizdeki dalgalamalar, rekabet, pek çok şirket var. Vergilerin yüksekliği, talep düşüklüğü, çünkü araç fiyatları inanılmaz arttı, talep düştü. Tabii krediler de uçtu. Teknik bakım masrafları, kredilerin uçması, tahsilat sorunları, yüksek faizler, Öte yandan da şirketin kendi hukuksal sorunları. Temettü politikası yok. Bakalım kısa vadeli borçlar 600 milyondan 800 milyona çıkmış. Banka kredileri bunun 463 milyon, uzun vadeli borçlar 353 milyon, 255 milyon ertelenmiş gelir. Toplam 1 milyar 679 milyon kısa vadeli borcu var. Uzun vadeli 842 milyon var. 2,5 milyar borcu var. İnanılmaz borçlu bir şirket. Öz kaynaklar 511 milyondan 758 milyon çıkmış. 140 milyon sermayesi var. 758 milyon öz kaynak. Dönen varlıklar 46 milyon düşmüş. Nakit yok kasada. Ticari alacaklar 68 milyondan 126 milyon çıkmış. Diğer alacaklar 411 milyon çıkmış. Tahsilat sorunu yaşamaması gerekiyor. 556 milyondan 863 milyona gelmiş dönem varlıkları. Duran varlıkları 1.8 milyondan 2.4 milyona gelmiş. İşletme sermayesi maalesef negatif. 556 milyondan 1.3 milyon negatif. 863 milyondan 1.6 milyar negatif. Bu çok kötü. İşletme sermayesi negatif. Gırtlağa kadar borçlu, dünya kadar da hukuksal sorunu var. Duran varlıkları 2.4 milyar. Burada 3.2 milyar devasa bir borcu var. 418 milyon brüt kar elde etmiş. Hasılat geçen seneye göre 998 milyona yükselmiş. Esas faaliyet karı 376 milyon olmuş. Geçen sene zarar etmiş. Finansman gelir öncesi toplam 190 milyon. En son 245 milyon borç etmiş. Para kazanmış pardon, 1.76 pay başına kazanç var. İNA'ya göre ve piyasa çarpanlarına göre ağırlıklanmış öz sermaye değeri 4.4 milyar olmuş. Böldüklerinde 31 lira 62 kuruş bulmuş. Yani %20 iskonto uygulanmış. 25-29'dan satılıyor. Bununla ilgili söyleyeceğimiz bu kadar. Hemen gelelim MHR gayrimenkule. Bunu da anlatıp bitirelim. Evet, MHR gayrimenkul de sabit fiyat eşit dağıtımla satılıyor. Yine 12-13 Ekim 2023'te saat 10.30 ile 1 arasında başvurabilirsiniz. Ödeme şekli nakit veya T2, halka arz fiyatı 4 lira 30 kuruş. Dağıtılacak miktar 207 milyon, devasa bir lot dağıtılacak. Fiyat istikrarı 30 gün, arz büyüklüğü 890 milyon. Katılıma uygun mu? Evet uygun. İşlem kodu MHRGY. Tahsisat oranları %100 eşit. Hepsi küçük yatırımcıya 207 milyon. Dağıtılacak lot 700 bin kişi başlıyor, 295, 900 bin kişi başlıyor, 230, 1 milyon 200 başlıyor, 172, 1,5 milyon kişi başlıyor, 138, 1 milyon 800 başlıyor, 115, 2 milyon 200 bin başlıyorsa 94, 2 600 başlıyorsa 79, 2 800 başlıyorsa 73. Buna da arkadaşlar ne yapalım? Buna da 115 lot girelim yeter. 494'e yani 115 lot girelim yeter de artar bile. Hangi banka ve kurumlar var? Hepsi. Neden halka arz? %100 yeni GYO alımları, borç ödemeleri ve kentsel dönüşüm. Hukuksal sorunlar önemli bir sorunu yok. Kredi teminat tabii ki çeşitli teminatları var. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar. Şirket 2011'de kurulmuş. Şirket gayrimenkul ve gayrimenkul projeleri yapıyor. Şirket avantajları aslında çok da bir avantajı yok. Geliştirdiği önemli projenin varlığı artan konut ihtiyacı demişiz. Klişe. Şirketin dezavantajları aşırı rekabet, artan faizler, zaten GYO'ları mahvetti faizler. Düşen inşaat harcamaları, artan maliyetler, yeni yönetmelik ve kanunlar ve sadece gökdelen olması. Evet arkadaşlar, şirketin sadece bir tane gökdeleni var görünürde. Tabi sağda solda ofis şubular var ama görünürde tek bir gökdeleni var. Temettü politikası, yani en azından benim bildiğim, bize anlatılan bu, zaten onun reklamını yapıyordu sitesinde. Temettü politikası yok.
Kaynaklar kısa vadeli borçları 18-17 milyon. Uzun vadeli borçları baktığımız zaman uzun vadeli borçları yok. Öz kaynakları 3.2 milyar. Evet arkadaşlar, şirketin borcu yok. Belki de tek olumlu tarafı bu, şirketin hiç borcu yok. 3 milyar öz kaynağı var. Varlıklara bakalım. 161 milyon dönem varlıklar var. Toplam varlıklar 2.8 milyar, 3 milyar varlığı var. Evet, öz kaynaklarda ne kadarmış? Toplam öz kaynaklar 3.2 milyar, ödenmiş sermaye 620 milyon, yani 6 kere 4 24, 6 kere 5 30. Şirketin zaten 5 lira civarı bir defter değeri var. Defter değerinin hemen hemen altında satılıyor diyebiliriz. Bu güzel. Geçmiş yıl karları 1,5 milyar kar elde etmiş. Net dönem karı 828 milyon olmuş diyor. Ama burada baktığımız zaman brüt kar sadece 43 milyon. Esas fert karı 27 milyon. Finansman gideri öncesi faaliyet karı 828 milyon. Evet, bu finansman gideri öncesi karı 828 milyon dönem karı olmuş. Tabi bu bir kereliğe mahsus bir kar bence. Fiyat tespit raporuna göre İNA %33, net aktif değer %33, piyasa çarpanı %33 alınmış, 2.9 milyar değer çıkarmış. 620 milyon sermaye bulunmuş, %9.6 iskonto uygulanmış. Diyorum ya, zaten defter değerinden satılıyor. Ucuz ama bir geleceği var mı? Yani bence bir geleceği yok. 4 lira 30 kuruştan satılıyor. %25 iskonto, %25 halka açıklık oranı var. Evet, kanalımıza abone olmayı ve videoyu da paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz fikirlerinizi de lütfen yorumlarda yazın. Hoşça kalın.